Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben tekrar Ramazan Güven arkadaşlar. Burası Yarı Bodur Stergin. Arkadaşlar burayı bugün yeni girdik. Ocağın yirmi sekizi arkadaşlar. elli degar. Burayı götür usulü aldık arkadaşlar. Şu an buranın budamasına başladık. Arkadaşlar böyle büyük bahçeleri götürü usulü de alıp arkadaşlarla kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Bütün her şey bize ait oluyor. Bunlar da arkadaşlar içinde dölleyici. Burayı önceden farklı kişiler buluyormuş. Bu sene de bizi tercih ettiler. Budamalarımızı gördükleri için aradılar, konuştuk, anlaştık. Burası arkadaşlar Ankaralı bir iş adamına ait. elli dönüm yarı bodur arkadaşlar. Ağaçlarımız bu şekilde. Şimdi budaması devam ediyor arkadaşlar tarafından. Ben şöyle bahçeyi tanıtmak amaçlı çektim arkadaşlar. Arkadaşlar Güven Budama grubu YouTube kanallarımız var. Oradan da üye olun, takip edin, beğeni yapın arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çok soğuk. Ama budamaya başladık arkadaşlar. Kolay gelsin Abdülhamit. Arkadaşlar budama şekli bu. Mümkün olduğu kadar bütün her uca meyve gözünden bu şekilde bölerek arkadaşlar her ucumuza vuruyoruz. Bu şekilde budama yapıyoruz arkadaşlar. Her göze ayrı ayrı işlem yapıyoruz. Bodur elmada arkadaşlar uç vurmak gerekiyor. Elma da burada belirli olduğu için arkadaşlar bu şekilde bu şekilde de uç vurup liderli budama tekrardan arkadaşlar yine budama şeklimiz bu arkadaşlar. Bu şekilde açılıyor. Açıp havalandırıyoruz. Arkadaşlar ben tekrardan Ramazan Güven arkadaşlar. Güven Budama grubu. Buradan nasip olursa çok değişik size güzel videolar çekip çekip atacağız arkadaşlar. Şu anda tanıtım videosu olarak yaptım ben bunu. İleri zamanda her ağacın ayrı ayrı ne şekilde budanacağını anlatacağız arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.